Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Fahrettin Errazi'nin Mefâtîhu'l-Gayb isimli eserinden bir bölüm okuyacağız. Aynı zamanda hayatımıza bir anlam katabilecek önemli mesajları içermekte. Müellifimiz ve müfessirimiz şu şekilde başlamakta. İ'lem bil ki ennel isti'azete, istiaze yani Allah'a sığınma, la tetimmu tamamlanmaz illa ancak bi ilmin ve halin ve amelin. İlim, hal ve amel ile tamamlanır. Demek ki bizim esas meselemiz bu. İstiazenin üç farklı vecesi, yansıması var. Bunlardan bir tanesi ilim, diğeri hal ve sonuncusu amel. Şimdi bunların ne anlama geldiğini teker teker izah etmeye çalışacak müfessirimiz ve diyecek ki emmel ilmu, ilme gelince fehuve kevnul abdi alimen, insanın bilmesidir, kulun bilmesidir. Bi kevnihi acizen, aciz olduğunu anlaması ve idrak etmesidir. Hangi konuda acizliğini bilecek? An celbil menafi'i diniye ve dünyeviye. Dini ve dünyevi faydaları elde etme noktasında aciz olduğunu hissetmesi, anlaması, idrak etmesidir. Bir de ve an def'i cemi'il mazari diniye ve dünyeviye. Dini ve dünyevi zararları, bütün zararları def etme, ortadan kaldırma noktasında da acizliğini idrak etmesidir. Öyleyse istiazenin üç esası vardır. Bunlardan ilki ilim, ikincisi hal, üçüncüsü amel. Şimdi Fahrettin Errazi rahmetullahi aleyhi ilim olanla başlıyor. Ve ilim dediğimizde şunu kastediyoruz. فَهُوَ كَوْنُ الْعَبْدِ عَالِمًا, kişinin bilmesi, بِكَوْنِ acizen, aciz olduğunu anlaması, عَنْ جَلْبِ الْمَنَافِعِ diniye ve dünyeviye, dini ve dünyevi faydaları celp etmekten aciz olduğunu anlamasıdır. Ve an def'i cemi'il mazari diniye ve dünyeviye, yine aynı şekilde dini ve dünyevi bütün zararları def etme noktasında da acizliğini anlaması ve idrak etmesidir. Bu birinci mesele. Ve ennallâhe Teala, ve şunu bilmesi lazım. Cenab-ı Hak kadirun, güç yetirendir, kadiri mutlaktır. Ala icadi cemi'il menafi'i diniyeti ve dünyeviyeti, dini ve dünyevi bütün faydaları yaratmaya, icat etmeye kadir olduğunu bilmesi lazım Cenab-ı Hakk'ın. Ve ala def'i cemi'il mazari diniyeti ve dünyeviyeti, aynı şekilde dini ve dünyevi olarak bütün zararları def ettiğine inanması gerekiyor. Bunu bilmesi lazım.
Kudreten, öyle bir kudret ki la yakdiru ahadun sivahu ala def'iha anhu, Cenab-ı Hak dışında hiç kimse bu dini ve dünyevi zararları def edemez, ortadan kaldıramaz. Bu işin ilmi boyutu. Bir de feiza hasale hâzel ilmu fil kalbi, kalpte bu bilgi yerleşince tevellede meydana gelir, en hâzel ilmi, bu ilimden meydana gelir, ortaya çıkar. Husulu haletin fil kalbi, kalpte bir halet, bir hissiyat oluşmaya başlar. Ve hiye, o da şudur, inkisarun, kişinin inkisar içinde olması, Allah'a karşı inkisar içinde olması ve tevadu'un ve tevazu içerisinde olması. Ve yu'abberu an tilkel haleti, bu halet ifade edilir. Bir tadarru'i ilallahi teala, Cenab-ı Hakk'a yalvarmakla ifade edilir. Vel hudu'i lehu, ona boyun eğmekle. Kişi ilk önce acizliğini anlaması lazım. Ancak acizliğini anlaması yetmiyor. Cenab-ı Hakk'ın da kadir mutlak olduğunu bilmesi lazım. Bunu bilince insanın kalbinde bir halet, bir hissiyat oluşmaya başlıyor. O hissiyata da inkisar ve tevazu demekteyiz. Bazı ulema buna iftikar da demekte. Genel itibariyle buna tazarru diyebiliriz. Cenab-ı Hakk'a yalvarma, yakarma hissiyatı ortaya çıkmaya başlar. ثُمَّ اِنَّ حُصُولَ تِلْكَ الْحَالَةِ فِي الْقَلْبِ, kalpte bu halet oluşunca, meydana gel- gelince ya da geldikten sonra yucibu, bu halet gerektirir. Husule sıfetin uhra fil kalbi, kalpte başka bir sıfatın daha meydana gelmesine sebep olur. Ve sıfetin fil lisani, ve dilde bir sıfatın, başka bir sıfatın meydana gelmesine sebep olur. Ama sıfetul hasiletu fil kalbi, kalpte hasıl olan sıfata gelince fehiye, o da şudur. En yasirel abdu, kulun dönüşmesidir. Muriden, isteyerek, li en yasunehu'llahu teala anil afati, Cenab-ı Hakk'ın afetleri, zararları kendisinden def etmesini, korumasını ve muhafaza etmesine yönelik iradesini ortaya koymasıdır. Bu anlamda istekli olmasıdır. Ve yahussahu, Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermesi, bi ifadatil hayrati vel hasenati, hayır ve güzellikleri kendisine vermesi. Ve emma sıfetu leti fil lisani, dilde meydana gelen sıfata gelince, fehiye, o da şudur. En yasirel abdu taliben, kul isteyecek, istemeli, lihâzel ma'na, bu anlamı istemeli, bilisanihi, diliyle istemeli, minallahi teala, Cenab-ı Hak'tan bunu istemeli. Bu da mesela ne şekilde olabilir? Euzu billahi mineşşeytanirracim dedikten sonra insanın diliyle Cenab-ı Hak'tan bir takım hayırlı isteklerde bulunması, kendisini muhafaza etmesi için dua etmesi gibi farklı şekillerde tezahür edebilir. Evet, istiaze dediğimiz kavramın demek ki İlim, hal ve amel olmak üzere üç boyutu vardır. İlim ne demektir? İlim noktası şu şekilde cereyan ve tecelli etmekte. Kişi her şeyden önce bilecek, idrak edecek. Neyi? İki şey. Bir, dini ve dünyevi faydaları celbetme, dini ve dünyevi zararları def etme hususunda acizliğini bilecek. Aciz olduğunu idrak edecek. Ancak bu yetmez. İkinci maddeye gelince dini ve dünyevi faydaları celbedecek, icat edecek, kendisine bahşedecek, dini ve dünyevi zararları kendisinden def edecek olan Cenab-ı Hakk'ın kudretine iman etmesi, bunu idrak etmesi, bunun farkına varması ve bu anlamda Cenab-ı Hakk'ın kadir mutlak olduğuna inanması gerekiyor. Öyle bir kudret ki, öyle bir kudret ki la yakdiru ahadun sivahu, Cenab-ı Hak dışında hiç kimsenin kadir olamayacağı, yapamayacağı derecede ona inanması gerekiyor. Bu ilim vasfı, bu bilgi, bu farkındalık oluşunca, bu idrak meydana gelince, bu idrake bağlı olarak bir halet insanın kalbinde oluşmaya başlıyor. O da inkisar, tevazu, iftikar suretinde meydana gelmekte. Kişi artık Cenab-ı Hakk'a yalvarması gerektiğini, ona boyun eğmesi gerektiğini, itaat etmesi gerektiğini anlıyor. Ve bu hissiyatla birlikte iki sıfat meydana geliyor. Birisi kalpte, diğeri ise dilde. Kalpte olan diğer sıfatın ismi kişinin murit olması. Yani iradesini tam bir şekilde ortaya koyması, Cenab-ı Hakk'ın kendisini bütün afetlerden muhafaza etmesi, kendisine hayırları ve güzellikleri vereceğine inanması, bu anlamda ciddi anlamda bir irade, istek ortaya koyması gerekiyor. Diğerine gelince ise bu da diliyle Cenab-ı Hak'tan bu taleplerde bulunması manasına gelmekte. Şimdi bu dersimizin muhtevasını bu şekilde işledik, manasını verdik. Burada özellikle i'lem kelimesi emir sigası olarak gelmiş. Ennel isti'azete la tetimmu ifadesinde enne biliyorsunuz nasb edatı, istiaze ise ismi olmuş olur. La tetimmunun irabını size bırakıyorum. Bunun dışında birkaç zor e, soru soracağım. Bunlardan bir tanesi fehuve kevnul abdi alimen. Alimen ifadesi irab açısından ne olur? İkincisi acizen ifadesinin irabını size soruyorum. Üçüncüsü eddiniyeti ifadesi. Dördüncüsü bu da kadirun kelimesi olsun. Biraz daha basit bir soru bu. Kudreten kelimesi zor sorulardan bir tanesi olabilir. Dolayısıyla kudreten ifadesi irab açısından ne olur?
Bunun cevabını sizden bekliyorum. La yakdiru ahadun sivahu cümle olarak irabı ne olur? Bu da herhalde altıncı sorumuz olmuş oldu. Yine sorabileceğimiz başka soru varsa şöyle bir bakayım. Evet. Yucibu ifadesi irab açısından ne olabilir? Bir de emme sıfetul hasiletu fil kalbi, burada el hasile ifadesi irab açısından ne olur? Ve son olarak lihazel ma'na ifadesine geçen el ma'na irab açısından ne olabilir? İşte bu tür irapları ben sizden bekleyeceğim. Bakalım doğru cevap verebilecek misiniz? Bu irab boyutu. Şimdi sarf boyutuna gelince birkaç soru tek soracağım burada. Bunlardan bir tanesi eddiniyet ifadesi sarf açısından ne olur? Bu bir. İkincisi bi ifadetil hayrat ifadesinde geçen ifade hangi vezin üzere gelmiştir? Yasiru kelimesinin mazi ve mastarını sizden bekliyorum. Bir de inkisar kelimesinin kök anlamı nedir? Bunları yorum kısmında belirtirseniz memnun olmuş olurum. En azından bu minvalde birlikte dersi işlemeye devam etmiş oluruz.